Efendim Abuzittin abi. Sağ ol abi, teşekkür ederim. Sen nasılsın abi? İyisin maşallah. Çoluk çocuk nasıl? Allah iyilik versin. Buyur abi, emret. on bin lira lazım. on bin. Abi olsa vallahi dükkan senin ya. Ben de sıkışığım maalesef. Olsa abi dükkan senin, niye vermeyeyim? Evet abi. Abi kusura bakma. Olsa dükkan senin. Tamam abi. Tamam. Görüşürüz abim. Kendine iyi bak. Lan oğlum, o kolileri düzgün koyun lan. Para sayma makinesini de getirin.